Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli çıtır bir börek yapacağım. Peynirli böreğimiz var. Evet, malzeme listemizde tuzumuz, suyumuz, unumuz var. Güzelce bir hamur yoğurdum. Bunu bezelere ayırdım ve şu anda dinlendirmeye aldım. Üzerine bir havlu örteceğim. Dinlenecek şöyle bir 10 dakika kadar. Evet, gördüğünüz gibi üzerine havlumuzu çekiyoruz. Dinlendiriyoruz. Evet. Şimdi bezelerimizi şöyle gördüğünüz gibi güzelce açacağım. Hepsini tek tek. Sonra içerisine bir su bardağı kadar dolu dolu tereyağımız var. Bunu eritiyoruz. İçerisine bir çay bardağı kadar da unumuzu ilave ediyoruz. Güzelce bunu karıştıracağız. Bunu ara katlarına süreceğiz. Çok güzel çıtırlık verecek. Evet, şimdi bunu güzelce karıştıralım. Sıvı haline gelecek. Şimdi bu karışımımızı bu katmanların açtığımız yufkalarımızın aralarına süreceğiz. Çıtırlığı verecek olan da bu sosudur. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde iyice karıştıralım. Sıvı hale geldi. Şimdi yufkamızı tekrar geriye açacağız. Bunu yumurta süreceğimizle güzelce aralarına süreceğiz. Fırça yardımı ile her tarafına gelecek şekilde güzelce sürelim. Hamurumuzu dinlendirdiğimiz için çok kolay bir şekilde açılıyor. Un yardımı ile açacağız. Nişasta kullanmadım. Evet, şimdi bu katına da bir kaşık kadar ilave edelim. Fırça yardımıyla tekrar sürelim. Her tarafına gelecek şekilde güzelce yağlayalım. Evet, şimdi şu şekilde katlıyoruz. Tekrar üzerine bu karışımımızdan fırça yardımıyla sürüp kenarıya alıyoruz. Evet, şimdi ikinci yufkamıza geçtik. Bunu da güzelce yağlayacağız. Her tarafına gelecek şekilde bu karışımımızdan süreceğiz. Şu şekilde katlayarak güzelce uzatıyoruz. Bu üst tarafına da sürüyoruz. Tekrar çevirerek üzerine veriyoruz ve kenarıya alıyoruz. Bu şekilde yapıp yufkalarımızı hazırlayacağız. Evet, iç harcımızda maydanozu ve peynirimiz var. Bunu da bu şekilde hazırlayalım.
Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz, katlayarak yapmış olduğumuz yufkalarımızı, yağlamış olduğumuz yufkalarımızı gördüğünüz gibi kenarıya aldım. Bunlar bu şekilde hafiften bir güzelce dinlendiler. İçlerine bu iç harcımızdan koyup şu şekilde katlayarak üzerine, evet gördüğünüz gibi katlayarak üzerine çeviriyorum. Bu şekilde ne yapıyorum? Tepsime yerleştireceğim. Yağlanmış olan tepsimize alıyoruz. Bu yapmış olduğumuz yufkalarımızın arasına karışımımızı sürdükten sonra iç harcımızı ondan sonra koyacağız. Çünkü katlarının belirgin olabilmesi için dinlenmesi lazım. Evet, güzelce dinlendi. Katlıyoruz. Hafiften bir rulo şekli verip üzerine de hafif şöyle bastırıyoruz. Tepsimizi alıyoruz. Evet, hepsini bu şekilde yapıp hazırlayacağız. Üzerine kalan sosumuzdan ilave edeceğiz. Yumurta sarısı kullanmayacağız. Çok güzel çıtırlığı veren de odur. Şimdi isterseniz üzerine susam, çörek otu dökebilirsiniz. Ben susam dökeceğim. Evet, bu şekilde ne yapıyoruz? Güzelce tepsimize yerleştiriyoruz. Bu iç harcımızın peynirle maydanozun yerine kıymalı harç da yapabilirsiniz. Patatesli harç da yapabilirsiniz. Mercimek, yeşil mercimekli, soğanlı yeşil mercimek harcı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapıp güzelce tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, bu arada fırınımızı da 150 dereceye alıyoruz ısınmaya. Şimdi artan harcımızı güzelce ne yaptık? Üzerine gezdiriyoruz. Bütün her tarafına gelecek şekilde. Dediğim gibi yumurta sarısı sürmeyeceğiz. Bunu şöyle güzelce fırınımıza göndereceğiz. Yarım saat kadar, 25-30 dakika kadar fırınımızda pişirmeye alacağız. 150 derecede şöyle bir 15-20 dakika kadar pişirdikten sonra bunu yarım saat, evet 25 dakika sonra 200 dereceye alıyoruz. İyice kabarmasını sağlıyoruz ve üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Şimdi üzerine ne yapıyoruz? Şöyle gördüğünüz gibi bıçak yardımı ile çizikler atıyoruz. Ve susam da üzerine dökeceğim. Güzelce. Daha lezzetli olabilmesi için susam da ekliyoruz.
Evet, fırınımıza göndereceğiz şimdi. Isındı fırınımızda bu arada. Evet, şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Böreklerimizi kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar, çıtır çıtır oldular. Böreklerimiz bir o kadar da lezzetli oldu. Gördüğünüz gibi harikulade oldu. İçindeki iç harcımız da gözüküyor. Katları da tane tane belirgin. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.